Vur ha oğul, kor demirden bileğine şan olsun.
Vur ha baba! Kılıcımız hak yolunda kan olsun.
Vur ha oğul, mahir elin şu kılıca can olsun.
Vur ha baba! Kılıç sesi alemde destan olsun.
Bismillah. Hala kılıç oldu. Ne bükülür ne kırılır. Tıpkı senin gibi.
Bu kılıcın hakkı yeryüzünden zalimin zulmünü kazıyıp alemi İslam'ın zafer mührünü vurmaktır. Ancak o vakit hakkını vermiş olurum.
Hak yolunda inşallah nice fetihlerde sallamak nasip olsun oğlum.
İnşallah baba. Her şey sırayla. Evvela Avram'ın hakkından gelmek icap eder. Sonra karşımızdaki cümle Haçlılar yerle bir olacak inşallah.
İnşallah, inşallah.